altı Şubat'ta ben her sabah olduğu gibi iş yerime gitmiştim. Herkes televizyon başındaydı. Ağlayanlar vardı, üzülenler vardı. Ben ne olduğunu falan anlamadım. Arkadaşlarım bana sordu işte hani ailen nasıl, iyi mi falan. Ben önce anlam veremedim. Hani dedim ailemle ilgili bir problemim yok. Hani ne oldu ki? Dediler ki çok büyük bir deprem oldu. Her yer yıkıldı, kimseye ulaşamıyoruz. Ben de haberleri izledim. Orada gördüm. Ee, tekrar kendi birimime geçtiğimde ulaşmaya çalıştım aileme. İlk iki gün ulaş, ulaşım sağlayamadım. Hani oradaki şebekeler vesaire çekmiyordu. Yani aileme ulaşamadım. Ee, sonra üçüncü günün sabahı diyelim. Üçüncü günün sabahı yanlış hatırlamıyorsam bir ulaşım sağlayabildim. Annemin ve iki kardeşimin sağ kurtulduğunu öğrendim. Babamdan ve en küçük kardeşimden haber alamıyordum. Dördüncü günün sabahı ise ben Antalya uçağından Antalya Havalimanı, Kıbrıs Antalya uçağına bindim. Antalya Havalimanı'ndan indim. Ee, Antalya Havalimanı'ndansa e, direkt Hatay'a otobüsle vardım. Dördüncü günün sabahında oraya vardığımda e, her yer yıkılmıştı. Hani büyük bir enkaz vardı zaten. Ben direkt babamgilin bulunduğu apartmana, babamla kardeşimin bulunduğu apartmana gittim ve enkaz halindeydi. Maalesef sekiz katlı binaydı ve son üç katı ayakta kalabilmişti. Geriye kalan beş kat tamamıyla yerle bir olmuştu, çökmüştü. Bu sistemi yapma kararım şöyle oldu. Ben enkaz başında beklerken insanların çoğu yatakta yakalanmıştı. Yani uyurken ve e, aynı zamanda da apartman boşluklarında tam hani kapı hizasında ya da koridor hizasında yakalanmıştı depreme. E, bunu enkaz başındayken hem kendi enkazımı takip ediyordum hem de ister istemez yan komşular, yan apartmanların enkazlarını da takip ediyordum. Ve o anda hani düşünün dedim, hani bu insanları uyandıran bir şey olsaydı, bir siren, bir cihaz ya da herhangi bir icat, bir makine Ee, sonra bunun üzerine yoğunlaştım, çalıştım. Hani dedim ki öyle bir kutu yapmalıyım ki hem insanları uyuduğu uykudan uyandırsın, hem de deprem sonrası e, deprem sonrası için bütün ihtiyaçları olan e, teknik e- ekipman, sağlık ekipmanları, yiyecek, içecek bu tür şeyleri rahatça bir şekilde önlerine sunsun. Çünkü yani deprem anında insanlar paniklediği için e, her an her şeyi unutabiliyorlar. En azından hani bu kutu sayesinde hem deprem anında uyuyan insanları uyandıracak, hem e, enkaz altında kalsalar bile acil durum panik butonu sayesinde e, yerlerini bildirebilecekler, bir yaşam belirtisi verebilecekler. Çünkü insanların çoğu, enkazdan çıkan insanların çoğu susuzluktan ve açlıktan dolayı sesleri asla çıkmıyordu. Hani tırnaklarıyla ya da elleriyle vura vura e, yer bildirimi yapmaya çalışan insanlara da şahit olduk. E, o yüzden hani bu ürünü geliştirmeye karar verdim. Yani en azından insanlığa ya da insanlara bir faydası olsun, faydası bulunsun diye. Bu cihazı ortalama yapmam bir buçuk ayımı falan aldı. Kendim zaten inşaat mezunu olduğum için AutoCAD'le ve bu tür çizim programlarıyla aram iyi olduğu için tamamıyla kendim tasarladım. E, buluşun amacını, açıklamasını, ekipmanlarını, içindeki e, bulundurduğu özelliklerin hepsinin sıralamasını bizzat kendim yaptım. Kutunun özelliği e, deprem esnasında sarsıntıyı tespit ederek e, alarm sistemini çalıştırması, insanları uyuduğu esnada uyandırması ve aynı zamanda alarm sisteminin tetiklenmesi sonucu otomatikmen kapağın açılması ve deprem kutusunun içinde bulunan ilk yardım çantasının e, ve temel elektronik cihazların e, sağlıklı bir şekilde insanların unutmayacağı bir şekilde e, kapının önüne bırakması amacıyla yapıldı. Diğer özellikleri ise içinde bulunan akü sistemi sayesinde elektrikler kesilse bile yaklaşık bir ya da bir buçuk hafta, yani dokuz gün on gün kadar bir süre boyunca e, içindeki alarm sistemini besleyebilmesi ve bu sayede e, olur da hani enkaz altında yaşayan insan olur ya da enkaz altında kalan insan olur. E, sesimi duyan var mı komutuna e, ben yaşıyorum diye cevap verebilmesi için e, uzaktan kumanda sistemi ve aynı zamanda da e, acil durum panik butonu e, geliştirdim. Yani bu sayede insanlar enkaz altında kaldığında e, ben buradayım, ben yaşıyorum uyarısı verebilir.
Bu kutuyu yapmaktaki temel sebebim, yani ben de ailemden iki kişiyi toprağa verdim. Babam ve kardeşim vefat etti benim enkaz altında kalarak. Hani isterim ki hiç kimse enkaz altında kalmasın, hani canlar yitirilmesin. Ee, bu yüzden bu ürünü geliştirdim. Bundan sonraki hedefimse bu e, kutuyu, bu buluşu insanların e, önüne sunmak, yani insanların arzına sunmak. Patentini tabii birinci önceliğim şu an biz de depremzede olduğumuz için ve her şeyimizi kaybettiğimiz için ben bunu birinci önceliğim e, nakite çevirmek. Hani bununla ilgilenecek bir şirket bulmak ya da bir iş insanıdır vesaire. Hani şöyle de bir durum var. Ben bu hani sattım kurtuldum değil. Ben bunu sattığım insanlarla da bizzat yan yana omuz omuza da çalışmak istiyorum. Hani en azından yaptığım ürünün arkasında dururum. E, geliştirilmesinde, araştırılmasında e, bir faydada, bir katkıda bulunurum. Süreci takip ederim, üretim sahasını takip ederim. Hani tam e, bir sistem çerçevesinde bunu alacak kişiyle ortak olabilir ya da çok sıkı bir şekilde çalışabilirim.